elli bin lira değerindeki baraj sorusu, yedinci sorumuz ve soru geliyor. Can Yücel'in sen miydin o, yalnızlığım mıydı yoksa? Kör karanlıkta açardık paslı gözlerimizi dizeleriyle başlayan ünlü şiirinin adı hangisidir? A. Hüzün Seddi. B. Umut Bendi. C. Sevgi Duvarı. D. Sevinç Barajı.
Açıkçası edebiyattan bilmediğim için korkuyordum, pek hakim olamadığım için. Ee, bu soruda seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki. Seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Can Yücel'in sen miydin o, yalnızlığım mıydı yoksa? Kör karanlıkta açardık paslı gözlerimizi dizeleriyle başlayan ünlü şiirinin adı hangisidir? A. Hüzün Seddi. B. Umut Bendi. C. Sevgi Duvarı. D. Sevinç Barajı ve cevaplama süresi olan on saniye başladı. Evet. Stüdyodaki seyircilerimiz yüzde elli beşlik bir oranla A şıkkını işaretlemişler. A. Hüzün Seddi demişler. Ona
Açıkçası sevgi duvarı da mantıklı geliyor ama düşündüğümde evet Hüzün Seddi e, böyle dizelerde çok daha mantıklı geliyor. E, o yüzden ben seyircilerimize güveneceğim ve A. Hüzün Seddi son kararım. Bir şey diyemiyorum <laughs> maalesef. Buraya kadar iyi geldiğimi düşünüyorum ama yani hatta şöyle bir şey söyleyebilirim. Rüyamda bu şekilde eğleniyordum.
hadi canım.
Gerçekten yüzde kırk beşlik bir seyirci oyu çıkıyordu ee, ve ona güveniyordum. Maalesef ki sonrasında kaybediyordum. Tam da rüyamda gördüğüm gibi oldu. Bir şey diyemem.
Sağlık olsun. Bir sürü de jokerimiz kaldı.
Teşekkür ederim.
Yapacak bir şey yok. Ama hakikaten Hüzün Seddi de güzel bir isimmiş. Bir şiir kitabı ismi için değil mi?
Bence de gerçekten yakışırmış.
Güzelmiş hakikaten.
Evet.
Peki, sağlık olsun. Seni tanımış olduk.
Teşekkür ederim. Ben de sizleri tanıdığım için çok mutluyum. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
beş bin lirayla uğurluyoruz seni.
Teşekkürler.
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.